Seçimden önce de sizlere söz vermiştik. Bir esnaf çocuğu olarak esnafın daima yanında olacağımızdan dolayı. Ve beklenmedik bir şekilde yaşanan pandemi nedeniyle bugün Ankara'da faaliyet gösteren, konusu ne olursa olsun tüm esnafımızla yan yana geldik. Hepsine destek olduk. Sadece destek olmak değil, aynı zamanda Ankara'da belki de Türkiye'nin en büyük dayanışmasını gerçekleştirdik. Bugün Çankaya'da oturup durumu iyi olan birisi, Şentepe'de oturup da ihtiyaç sahibine birbirini tanımadan yardımcı oldu. Maskeleri terzilerimize diktirdik. Servisçilerimizden yararlandık. Taksicilerimize filyasyon ekibinde ücretli şekilde vatandaşlarımıza hizmet etmesini sağladık. Şöyle bir dönüp bakıyorum, bakmadığımız, el atmadığımız hiçbir esnaf grubu yok. altmış beş yaş üstü dediler sokağa çıkması yasak. Onlara kuryeleri çağırarak, onlara para ödeyerek altmış beş yaş üstü evinden çıkamayanlara destek olduk. Bir cuma akşamı birdenbire akşam yirmi ikide, gece yirmi üçte sokağa çıkma yasağı oldu. Halbuki pazarcı esnafımızın hepsi pazarı sabah için hazırlamış ve kara kara düşünmeye başlamışlardı. Ama onların kara kara düşünmelerine fırsat kalmadan yarım saat içerisinde organize olarak tüm malzemelerini alıp belediyenin kendi tesisinde kullanmak suretiyle onların da zarar etmemesi için çalıştık. Ulaşım sektöründe zaman zaman halk otobüslerinin taksilerle, onların dolmuşlarla bir sürü problem oluyor. Hep söylediğim şu oldu. Değerli arkadaşlar, birbirinizin ekmeğine el uzatmadığınız takdirde herkes Cenab-ı Allah'ın verdiği rızkı yiyecek. Birbirinizi bunaltmadığınız müddetçe her türlü talebiniz yerine getirilecektir diye konuştuk ve bugüne kadar da bu şekilde devam ettik. Halk otobüslerine destek olduk. Vatandaş da aynı zamanda ucuz taşımak için. Ama belli ki bu zamlar geldikçe gelecek. Şimdi dolmuş esnafımıza da desteğe başlıyoruz. Sizler için de yapabileceğimiz ne olursa elbette sizler için de desteğe her zaman hazırız. Dolayısıyla bizler sizlere danışmadan hiçbir şey yapmayız. Hiçbir şey yapmayız. Çünkü biliyorum ki bu esnaf çocuk okutuyor, ailesini geçindiriyor.
Kapatılan her iş yeri, çalışmayan her minibüs, her servis bizim kapımıza özgeçmiş olarak, iş talebi olarak geliyor. Halbuki sizler çalışıyorsunuz, kimseye yük olmuyorsunuz, üstelik de vergi veriyorsunuz. Sizin verdiğiniz vergiden de belediyemizde pay alıyor. Onun için tüm esnafın, iş dünyasının, herkesin Ankara'da ayakta kalması lazım. Bizler de Allah ömür verdikçe, görevde kaldığımız müddetçe her konuda sizin yanınızda olmaya da devam edeceğiz. Bir diğer konu, bir diğer konu korsanlarla ilgili. Eğer yapabilirsek korsanlarla ilgili de bir yazılım yapalım. Bu korsanları trafikte gördüğünüz an direkt zabıtaya ihbar edeceğiniz bir sistem getirelim. Bize ihbar ederseniz zabıtamız derhal gereğini yapacaktır. Daire başkanımız buradadır. Bir diğer konu, biraz önceki kameraların uzatılması işi. Haziran'a kadar süre varmış. Bakalım, zaten normalde uzatılırsa eyvallah ama uzatılmazsa da ona da inşallah okumaya getirip bir karar almaya çalışırız. Bir beş yıl daha istiyoruz. Evet, bu beş yılı benim ikinci ve son dönemim. Onu açık açık söylüyorum. İnşallah memnun kaldıysanız ailelerinizle birlikte bir beş yıl daha hepinizden destek istiyoruz. Ve adımız Adımız esnaf dostluğuna çıktı. Esnaf dostu olmaya devam edeceğiz. Tüm kesimlere aynı şekilde destek olacağız. Başkent kart çıkarttık biliyorsunuz. Başkent kart eskiden paket dağıtılırdı. Bu paketler bir kişiden alırdı. Şimdi dağıttığımız bütün destekler başkent kart üzerinden yapılıyor. Kasabı, manavı, en ücra köşedeki marketi dahi para kazanıyor. Bir diğer konu, başkanımın söylediği gibi biz hiçbir çocuk yatağa aç girmesin, okulundan mahrum kalmasın diyorduk. Yaptığımız destekleri gördünüz. Seçimden önce yardımları kesecek, işçileri çıkaracak. Hiç kimse yaptığı icraatlarla oy istemiyor. Bakın ben şu gelirse şöyle olur demiyorum. Ben yaptıklarımla sizden oy istiyorum. Ve bu çocuklar eşit şekilde hayata başlasın diye her türlü desteği veriyoruz. elli altmış bin kadar öğrencimiz ortaokul ve lise talebesine ellişer bin ışık kart verdik. Ve sayısını tam bilmiyorum ama üç yıldır devam eden Okumak, oku, okuması gereken ancak servis tutamayan ailelerinde biraz önce başkanımın söylediği gibi servis ücretlerini ödüyoruz ve inşallah daha bu konuda talep geldikçe bizler de o konuda hem sizden destek istiyoruz hem de biz de o ailelere destek olacağız. Böylelikle iddia ediyorum bir belediye başkanı kendisine oy versin vermesin hiç kimseyi ayıramaz. Bir kentin annesidir, babasıdır, kardeşidir. Her şeyidir belediye başkanı ve kentte yaşayan herkesin her türlü derdine derman olmak zorundadır. Bu şekilde de devam edeceğiz. Teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ailelerinizle birlikte sağlık, mutluluk, huzur içerisinde kazasız, hastalıksız, sağlıklı çok güzel günler sizin olsun. Hepimiz olsun, Ankara'mızın olsun. Tekrar saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.